Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce Hasan Kavalcı kardeşime selam yolluyorum buradan. Evet, hadi gidelim. Arkadaşlar şarkı açmayacağım. Telif yiyebiliriz. Bir dakika. Tamam, hadi gidelim. Arkadaşlar beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorum da atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar caddenin oradan gidip e, geri döneceğiz. Fazla uzun olmayacak yani. Şuradan dönelim arkadaşlar. Evet, sol servis. Evet arkadaşlar, biraz bastım caddede. Şuradan hemen dönelim. Citroen ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim. Salak salak duruyor ya. Arkadaşlar bu sokak arasında yavaş gidelim de ne olur ne olmaz. Al işte ya. Şuradan bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi sola dönünce videoyu bitireceğim. Fazla bir yerlere gitmeyelim. Yoksa yani sıkıntı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.